Merhaba arkadaşlar. Bugün bunu oynuyoruz. Kardeşim oynamış. Ben oyuna girdim. Diye geri çıktım. Şeyde kalsın diye. Ama kardeşim girmiş oynamış. Ta hangi yere gitmiş ya? İki tane ada açmış. Bunların da üçünü almış. Uy. 112K. Oha. Neyse. Şöyle. Şöyle. İşte, lütfen kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ben şöyle 10K yapalım. Ne 10K? Aa. Hemen şöyle. Acaba 10K olur mu? Dur bir yabut oluyor mu? Yabutla yapayım bari. Yabut yapayım. Çünkü bu bölüm ya. Dur bir. Aha. Buraya takip edin. 2.2 diyor. Bende daha tam 2 var. Bak ben bunu Nasıl ya? Nasıl ya? Hemen şöyle. Acaba yuh ne işe yarıyor? Pet var mı? Petler de gidiyor. Ben buna rebirth yapmam bir daha. Hayır. Ben şuradan şöyle. Tamam, bakalım bir petler kaç K. Hemen şöyle. 20 enerji buradakiler. Ben o zaman da şimdi alacağım. Ya şuradan 3 tane alabiliyoruz mu? Evet, alıyoruz. Dur. Hemen şöyle. 6 veriyor. Şunun tanesi 8 veriyor. Bunun 3 tanesi 6 veriyor. Neyse hemen şöyle. Aç bir tane. Ya ben niye böyle şanslıyım? Dur. Açıyor. Ya ben üçüncüyü de alacağım. Neyse. Şöyle gidelim. 250 istiyor. Neyse. Şöyle.
Bu 15 istiyordu. Bu 15 istiyormuş. Ben niye bunu yapmadım? 40. Ya ne oluyor? Şöyle. 64 oldu, 71 8. Acaba bunu taşıyabiliyor mu? Hiç 40. Ya 80 olsaydı 78'de kalmış ya. Aa lan ben niye 3 tane? Yani. Bakayım lan. Tam benim kardeşimle aynı üstü var. Üzümü bu kaç? Ha, tam da 120. Şöyle alalım. 438 veriyor. Hemen şöyle gidelim. Pelin o. 250 geçer inşallah. Ama 250 olmayacak. Bak dedi. Ama şurada iki tane daha alak. Ya. Üç tane diksin bunu. Evet. Buna da üç tane. Az önce ne oldu ki? Neyse devam edelim.
Hemen koşalım. Adam, o adam ne ya? O adam diye, oha, o adamda hile var. Çırak olan da hile var. Hem hız hilesi hem de şey hilesi. Kesin hile var onda. Senin burası ne işe yarıyor? Enerji. Daha fazla evcil takılı. 5 jetonmuş. Niye vermiyorsun? Allah Allah. Benim vermem lazım ama. Öyle. Neyse arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.